Tevfik Akdamar, 94 doğumluyum, profesyonel basketbol oyuncusuyum. Geçen sene Tofaş'ın kaptanlığını yaptım. Bu sene de Mersin Spor Kulübü'nde tamamladım. Burası da geldiğiniz bu alanda benim akademim, spor kulübüm. Burada gençlerin kalbine dokunmaya çalışıyoruz, basketbolu aşılamaya çalışıyoruz. Aktif olarak profesyonel kariyerime de devam ediyorum bunun yanında.
Bu akademiden biraz bahseder misiniz? Kaç yaş aralığında çocuklara hizmet veriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Kampla ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Ben ve ekibim bu yola çıkarken tek bir cümle üzerinden çıktık açıkçası. Tek bir düşünce yapısı üzerinden çıktık. Atamızın da dediği gibi ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim yolunda yürüyoruz. Bizler burada sporcularımızı ve çocuklarımızı yetiştirirken, basketbolu aşılarken onlara bu ilkelere, bu düşünce yapısına sahip kalmaya çalışıyoruz ve onlara köklerimizden aldığımız bu eğitimi, bu nasıl diyeyim size, bu duyguları aktarmaya çalışıyoruz sporla birlikte. Biz burada 8-18 yaş aralığında bir ekip, bir sporcu havuzuna sahibiz. Altyapı takımlarımız var ve bunun yanında da bireysel eğitimler veriyoruz. Farklı kulüplerde oynayan sporcular da geliyorlar. Kendilerini bireysel anlamda daha çok geliştirmek isteyen sporcular da bizlere danışıyorlar. Onun dışında da dediğim gibi bünyemize aldığımız yetenekli çocuklarımız da var. Burada onların her anlamında, yani sadece basketbol anlamında değil, onları hayata hazırlamak anlamında katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bizim için burada hayal kuran çocuklar çok önemli. Bizim de bir burada sloganımız var, hayallerini potaya taşı diye. Bizler çocuklara burada hayal kurmayı öğretiyoruz ve kurdukları hayale inanıyoruz. Çünkü hayal kuran çocuklar daha güçlü çocuklardır, daha cesur çocuklardır ve gelecekte bence dünyayı değiştirecek olan çocuklardır. Bunun bilinciyle de burada bir eğitim programımız var. MVP kamp düzenliyoruz biz. Çünkü her sporcu bizim için en değerli, ismi de buradan geliyor MVP kampın. Bu kamp 26-29 Haziran'da konaklaması Heybeli Otel'de, antrenmanlarını GD Akademi'de yapacağımız bir kampımız. Şu anda da katılım çok ciddi oranda bir talep aldık katılım için. Bu kampı organize ederken de bir profesyonel basketbolcu nasıl olur? Profesyonel basketbolcu hayatında nelere dikkat eder, nasıl beslenir, nasıl dinlenir, neler yer, bakış açısı nasıl olmalı, stresle nasıl başa çıkıyor gibi konulara değiniyoruz. Bunun için de alanında uzman iki tane psikologumuz bizimle olacak. İki tane fizyoterapistimiz olacak aynı şekilde. Diyetisyenimiz olacak, yoga eğitmenimiz olacak ve sürpriz konuklar dediğimiz benim aktif şu anda Süper Lig'de oynayan takım arkadaşlarım bizlerle birlikte olacak. En son günde burada veda partisi yapacağız çocuklarla birlikte.
Kampta onları yorup sonrasında artık son gün birlikte eğlence geçeceğiz. Burada da Güzel Sanatlar Zeki Müren Lisesi ile çok güzel bir işbirliği yaptık. Oradaki genç arkadaşlara, genç yeteneklere onları görüp onları anlayabildiğimizi, biz de yanında olduğumuzu hissettirmek istedik. Çocuklar bizimle burada Veda Partisi'nde bir sahne alacaklar. Grup Berceste. Çok değerli, birbirinden pırıl pırıl çocuklar onlar da. Onlar da müzik anlamında çok yetenekli birer gençlerimiz bizim. Orada da yetenekli olan, olmayan, biz her gencin yanında olmaya çalışıyoruz. Onlara bakış açımızı ve dediğim gibi köklerimizi, ilkelerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Geleceğe dair onlara bir ışık olmaya çalışıyoruz. Bu kampta onun için çok güzel geçeceğine inanıyorum. Biz geçen sene kurulduk. Bu akademiyi geçen sene kurdum ben. Şu anda mezun gibi bir şey olmadı. Daha çünkü çok küçük yaş gruplarımız var bizde. Ama şöyle bir şey yaptık. Geçen sene bireysel derse gelen çok fazla sporcumuz vardı. Buralardan bizden eğitim alıp giden sporcularımız da oldu. Veya farklı kulüplerde oynarken bizde kendini geliştirip çok iyi sezon geçiren sporcularımız da oldu. Burada ben bir abileri olarak ben 10 yıldır Süper Lig'de oynuyorum. Kariyerimde milli takım forması da giydim. Biraz daha kilometrem ileri açıkçası çocuklardan. Biraz daha tecrübem yüksek. Bu yollarında, onların bu basketbol yolunda kendi tecrübelerimi aktararak veya kendi bakış açımda doğrularımı yanlışlarımı onlara söyleyerek onları bu yolda biraz daha ileriye taşımaya çalışıyorum. Geçen seneki yaz dönemimizden sonra Tofaş'a giden oyuncularımız oldu, finale giden oyuncularımız oldu, yurt dışında farklı bir kulüple anlaşan oyuncumuz oldu, Balıkesir'e giden bir oyuncumuz oldu. Farklı kulüplere böyle transfer yapan oyuncularımız oldu. Orada da çok iyi sezonlar geçirdiler. Biz de tabii ki onların takibini gerçekleştiriyoruz. Basketbol bir takım oyunu. Çocuklarımız ileride hangi mesleği yaparlarsa yapsınlar, bir takım sporunun bir parçası olduklarında inanın ki ileriki hayatlarında birincisi stres yönetimini öğreniyorlar. Çünkü burada her anları stres ve eğlenceyle işin bir arada burada gittiğini öğrenebiliyorlar. Ama en önemlisi ekip çalışmasını öğreniyorlar. Hayatta her zaman kazanamıyorsunuz veya her zaman kaybetmiyorsunuz. Basketbol maçından örnek vereyim sizlere. Bir gün kaybediyorsunuz, bir gün kazanıyorsunuz. Burada hem kazanmayı öğreniyorsunuz, hem kaybetmeyi öğreniyorsunuz. Kazandığınızda bu duyguyla ne kadar güzel şeyler hissettiğinizi öğreniyorsunuz. Kaybettiğinizde daha çok çalışmanız gerektiğini hatırlıyorsunuz. O yüzden her spor, takım sporu veya bireysel spor çocuklarımız için çok değerli. Ama ben profesyonel basketbolcu olduğum için söylemek istiyorum. Basketbol çocuklarımızın ileriki hayatı için, eğitim hayatı için gerçekten çok önemli bir spor dalı. Spor Gençlerimizin yarını, ülkemizin yarını ve bizler büyükleri olarak, aileleri olarak, abileri, ablaları olarak çocuklarımızı spor için mutlaka ama mutlaka destekleyelim ve onların verdiği emeğe hep saygı duyalım. Çünkü onların kalpleri ve hayalleri o kadar değerli ki onların hayallerini kırmak değil, onların hayallerine giden bu yolda onların heyecanını paylaşarak gitmek hep en güzeli olacaktır.
Herkese merhaba, ben Tevfik Akdamar, profesyonel basketbol oyuncusuyum. Aynı zamanda Tevfik Akdamar Basketbol Akademisi'nde kurucusuyum. Sizlere basketbol dolu bir duyurum var. 26-29 Haziran'da 3 gece 4 gün sürecek unutulmaz bir basketbol kampı düzenliyoruz. Konaklaması Bursa Heybeli Otel'de, antrenmanların Bursa GD Akademi'de gerçekleşecek olan bu kampta sporcularımızın sadece teknik becerilerini geliştirmelerini değil, aynı zamanda basketbol ruhunu ve disiplini de keşfetmelerini sağlayacağız. Kamp boyunca profesyonel antrenörlerden özel eğitimler, fiziksel ve zihinsel gelişimi destekleyen aktiviteler, takım çalışması ve liderlik becerilerini geliştiren aktiviteler, sürpriz konuklar sizleri bekliyor.